Merhaba, Merve'nin Dil Atlası kanalına hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün sizlere İngilizce alfabesinden bahsedeceğim. Şimdi başlayabiliriz. Arkadaşlar, İngilizce alfabesinde yirmi altı tane harf bulunmakta. Bu yirmi altı harften beş tanesi sesli, geriye kalan yirmi bir tanesi sessiz harftir. Büyük harf ve küçük harf olarak sizlere yazılışını gösterdim. Altlarında ise renkli kalemle yazdığım şekilde okunuşları var. Şimdi başlayalım. Bizde A dediğimiz harf İngilizce'de A, A diye telaffuz ediliyor. B, B, C, C, D, D. E dediğimiz harf İngilizce'de I diye okunuyor. E, E, F, F, G, G, H, H. Burada da bir açıklık getireyim. İngilizce'de küçük harf I yok. Büyük harf I yok. I şeklinde, yani nokta olmadan gösteriliyor büyük harf I. Küçük harfte de I diye bir harf yok, I diye var. I, I, J, J, K, K, L, L. İkinci sayfama geçiyorum hemen. M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X.
Bir diğer sayfama geçiyorum. Son iki harfimiz kaldı. Y, Y, Z, Z. Bugün İngilizce alfabesindeki harfleri sizlere tanıttım. Bir diğer videomda gramere, dil bilgisine giriş yapacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendimi geliştirmek adına beğenmediğiniz yer olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bir alfabe bir toplumun kültürünü yansıtır. O yüzden alfabeyi ilk önce ilk ders videosu olarak ele aldım. Bundan sonra kelimelerdeki okunuşu, doğru telaffuzu ara ara vereceğim ama başta ses olarak çıkardığımız şekilde altlarına yazdım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.